Tekrar merhaba Aylin Hanım, hemen alacağım sizi. Evet, bu Instagram'ın bize şakaları. Kapanıyor mu kapanmıyor mu bilmediğim için tekrardan başlatalım.
Tekrar merhaba. <laughs>
Tekrar merhaba, yayını kurtardık. Çok mutluyum.
Evet, bravo, harikasınız.
İnsanı da strese sokuyor bir yandan orada sayınca.
Sokuyor, evet. Evet, evet, haklısınız. Çok güzel oldu.
Hoş geldiniz tekrar.
Hoş bulduk. Evet, yani şimdi rahatça hani birazcık daha konuşabiliriz.
Evet.
Çünkü insan stres oluyor. Hani sorularını da cevaplayalım, hiç sorun yok. Nerede kalmıştık? <laughs>
Evet, en son glukozamin dedik.
Glukozamin dedik. Evet. Şeyde kalmıştık. Aslında şunu söyleyeceğim. Hani birazcık da işin koçluk şapkamla biraz konuşayım.
Evet, lütfen.
Gülmek çok çok önemli. Yani pozitif olmak çok çok önemli. Hiçbir şey bilmiyorsanız bile, yani kendinizi çok kötü hissettiğiniz zaman yani mahsusdan gülün. Ben öyle yapıyorum. Yani mesela gerçekten öyle. Sabah kalkıyorum yataktan, böyle bir gülüyorum. Yani gerçekten kendinizi bunu bir alışkanlık haline getirdiğiniz zaman çünkü vücut gerçekten mi gülüyor bilinçaltı ya da yani yalancıktan mı güldüğünü bilmiyor bilinçaltı. Böyle bir çok komik bir bilinçaltımız var. Dolayısıyla
Beyin zaten kolay kandırdığımız organımız. Çok şanslıyız.
aynen, aynen yani gülün. Gülünce düşünüyor ki beden, aa demek ki çok güzel bir durum var burada. Aa harika, beden gülüyor. Salgıla mutluluk hormonunu diyor. Yani öyle bir şey. Dolayısıyla mutsuz olsanız bile, kendinizi kötü hissetseniz bile gerçekten çaba gösterin. Yani gülün. Dışarıda yürürken insanlara gülün. Şöyle bir gülümseyin günah. Ya siz sadece karşınızdaki için değil, bencilce biraz da aslında bu. Sizin kendinizin mutlu, sağlıklı, başarılı, istediğiniz bir hayatı olması için kendinize emek gösterin. Gülün. Yani güldüğünüz zaman vücudunuz daha bir iyi oluyor. Çünkü William James şöyle demiş, mutlu ol, Mutlu olduğumuz için gülümsemeyiz. Gülümsediğimiz için mutlu oluruz demiş. Gerçekten çok önemli. Yumurta mı tavuktan çıkar, tavuk mu yumurtadan? Dolayısıyla gülün. <laughs> Çok çok faydalı.
Zaten biz güldüğümüzde karşı taraf da gülmeye başlıyor.
Evet.
Aslında gül, gül ve gülümse ve gülümset de bir durum var aslında.
Evet. <clears throat> Aynen öyle.
Güzel gerçekten. Ben mesela asansör ki özel alandır. Hani kimse aslında böyle durur put gibi ve katlara bakar. Çünkü özel alanında kimseyi istemez. Ben bilerek asansörde bile konuşmaya çalışırım. Eskiden tabii. Artık asansöre binmiyorum ama
Bilemiyoruz. <laughs> Çok doğru, çok doğru.
çok doğru.
Ondan sonra başka nelerden soru var mı?
Ben bakıyorum hemen Aylin Hanım'a.
Tamam.
Şöyle bir bakıyorum sorulara.
Ben de notlarıma bakıyorum. Aldığım bir not var mı söyleyebileceğim?
Tiroid hastalarına öneri sormuşlar. Tiroid ilaçları ömür boyu kullanılmalı mı?
Genelde tiroid hormonları ömür boyu kullanılmalı konvansiyonel gözlük, tıbbi gözlüğüyle baktığınız zaman. Evet, kan tahlillerinizi yaptırmalısınız. Ama bunun aslında neden tiroid olduğunuza bakmak lazım. Yani genelde işte biliyorsunuz vücudumuz bir enerji yumağı. Bu enerji yumaklarının elektrik düğmeleri diyeyim, çakralarımız. Boğazımızdaki çakralar da eğer bir problem olduğu zaman, yani işte bilinçaltımızda eğer kendimizi ifade edemediğimiz zaman problemler oluyor. Mesela boğaz çakramızla ikinci çakramız dengelenmediği zaman, işte kadın hastalıkları problemleri olduğu zaman ya da o çakrada enerjide bir problem olduğu zaman, cinsel problemler vesaire, karşımızdakine hayır diyemediğimiz, kendimizi ifade edemediğimiz zamanlar büyük bir olasılıkla insanların tiroid problemi oluyor. Dolayısıyla eğer bu problemlerimizi çözersek, tabii ilacımızı da o sırada alın, yani almayın demiyorum. Belki de ilacınızı yavaş yavaş azaltma şansınız var. Yani dolayısıyla da bu hastalık, şöyle bir hastalık geldiği zaman bu bana niye böyle bir hastalık geldi? Acaba bana neyi söylemeye çalışıyor diye sorarlarsa o mesajı alıp o mesajı düzelttiğimiz zaman bütün hastalıklar iyileşiyor.
Mesajı var aslında.
Mesela bana danışanım birisi vardı yıllar önce. Şöyleydi şikayeti, adet kanaması olmuyordu. Yani adet kanaması oluyor, biraz oluyor, olmuyor. Bir sürü doktorlara gitmişti. İşte efendim tahliller, her şey normal. Hiçbir şey yani sorun yok. Fakat ben bir takım bilinçaltı çalışmaları yapmıştım. İşte Epey zaman oluyor. Sanırım hipnoz yapmıştım ve NLP. Sonuçta ben buldum ki aslında bilinçaltında bu bayan hamile kalmak istiyor.
Aa, ne kadar enteresan.
Hamile kalmak istiyor. Çocuğu da vardı aslında.
Hı hı.
Ama eşiyle aralarında sanırım biri istemiyor, biri istemiyor. Ama bilinçaltında tekrar hamile kalmak istiyor. Dolayısıyla da hamile kalmıyor gibi adet kanaması olmuyordu. Sonuçta onu da çözdük. Bir sonra da çocuğu da oldu. Mesela şimdi 2 tane çocuğu var gibi. Yani her şey aslında bilinçaltımızda. Hastalık olduğu zaman bu benim niye başıma geldi? Niye ben bunu yaşıyorum? Bana ne demek söylediğiniz gibi bana ne mesaj vermeye çalışıyor? O mesajları alırsanız belki de ilaçla beraber paralel götürüp bu bilinçaltı çalışmalarını onu tedavi edebilirsiniz.
Sadece ilaçla da olmuyor. Hani o yüzden biraz pozitif düşünceyle, olumlamayla da desteklememiz gerekiyor.
Evet. Aynen.
Glutatyonu kullanmamızı tavsiye eder misiniz diye bir soru var.
Evet, glutatyon da kullanılabilir. Çünkü işte enflamasyon oluyor toksik maddeler aldığımız için. Dolayısıyla da glutatyon içeren bir takım besinler var. İşte probiyotikler vesaire. Onları da alıp detoks biz şu anda çok ilerledi aslında şimdi.
Hı hı.
İşte hacamattan efendim ozon, PRP gibi bir sürü yöntemler var.
Evet.
Bu yöntemleri kullanılarak glutatyon takviyesi de yapılıyor. Ama hepsi bu bireye özgü. Yani herkesin yapması diye bir şey yok. Dolayısıyla doğru doktorlara, doğru hekimlere danışırsanız onlar size tahlil sonucunda neler almanız gerektiğini söyleyecektir.
Roakutan kullanan kişi tavsiye istemiş. Tek bir tavsiye verseniz ne olur demişler.
Vallahi başka...
Alkol kullanmayın. Benim bildiğim tek tavsiye şu anda.
Evet, evet. Alkol kullanmayın, bir de kontraseptif kullanın eğer bayansa. Tabii hamile kalmaması gerekiyor Roakutan kullandığı zaman. Onu söyleyebilirim.
Magnezyum ne kadar alınır? Ara vermek gerekir mi?
Magnezyumun maksimum dozunu aşmayın. Çünkü kaç miligram, bir sürü miligramları var. Her tuzu değişik tabii. Yani bir tane de diyemem çünkü her markanın, her tuzun farklı günlük dozu var. Okusunlar, maksimum günlük dozunu aşmasınlar. Evet, hiçbir ilacı sürekli kullanmasınlar. Ne bileyim işte bir süre ara versinler. 3 ay bir kür yapsın mesela, bir süre kullanmasın. Ama şu anda çok özel bir dönemden geçiyoruz.
Evet.
Çünkü korona var. Dolayısıyla korona varken biraz yani 6 ay 8 ay kullanabilirsiniz. Ama inşallah çok yakında bu bitecek. <laughs> Bu bitince bir süre şey yapsınlar, ara verseler iyi olur.
Aslında en önemlisi bir de kan tahlilleri yaptırsınlar.
İnşallah.
Çünkü kan tahlillerinde zaten bunların seviyeleri ortaya çıkacak. Hani o seviyelere göre dozları azaltıp ya da çoğaltabilirler.
Vitiligo için önerileriniz olabilir mi denmiş.
Valla doktorunuza danışın. Bu vitiligo genelde eczacıların hani reçeteli ilaçlar kullanıldığı için eczacıların tavsiye edeceği şeyler yok bu konuda. Yani bir şey tavsiye edemem.
Fibrodiyama ve kistik fibroz için özel bir beslenme ya da takviye var mı denilmiş.
Aslında şöyle enerjilerine baksınlar. Vücut yani çakralarını dengelesinler. Nasıl söyleyeyim? Tabii doğal beslenmeleri lazım. Hormonlar, toksik maddeler, detoks yapabilirler. Enerjilerini arttırsınlar. Enerji seansları alabilirler. Öyle.
Saç dökülmesine biyotin harici tavsiyeniz var mı denmiş.
Valla saç masajı çok çok önemli. Gerçekten masaj.
Yapacağız onu.
Evet, yani gerçekten masaj. Masaj bir kere çok çok bedenen masaj çok önemli. Ne yazık ki korona var. <laughs> Korona var, yaptıramıyoruz.
Evet, tabii.
Ben mesela yıllardır yıllardır düzenli masaj olan bir insanım. Haftada bir masaj olur idim. Artık yaptıramıyorum. Ama en azından kendinize, kendi kendinize masaj yapın. Bunun mesela benim bir YouTube'umda bir masaj şifacı vardı. O bir görürler, unuttum şimdi ismini.
Hı hı.
Çok özür diliyorum yani hatırlayamıyorum. Mesela kendi kendinize masaj yapabilirsiniz. Bunlar var YouTube'da. İşte ellerinizi ovun, saçlarınızı ovun, şey yapın, ellerinizi böyle yapın, meridyenlerinizi harekete geçirin. Şöyle şöyle. Bütün vücudunuzu, ayaklarınızı masaj yapın. Yani sirkülasyon olsun, kan dolaşımı artsın. Her gün hiçbir şey biliyorsanız yarım saat yürüyün.
Hı hı.
Saçlar için tabii biyotin çok önemli. Protein bazlı beslenmek çok çok önemli. Yani en iyisi gidip bir kan tahlili yapın. Eksik olan vitamin, mineralleriniz neyse onları yerine koyduğunuz zaman zaten saçlar da kendine gelecektir.
Prebiyotik lifi öneriyor musunuz denmiş.
%100 prebiyotik ve probiyotikleri beraber kullanmalılar. Prebiyotikler içinde en güzeli aslında bizim doğal yaptığımız mesela kombuça çayı çok çok güzel, doğal. Turşu, kefir, doğal ev yoğurdu. Bunlar çok çok önemli şeyler gerçekten. Ben mesela yıllardır dışarıdan yoğurt almıyorum. Kendim yapıyorum yoğurdumu. Ne yediğimi biliyorum.
Çok doğru. Annem de öyle hep yapıyor, biz de yiyoruz. Ben arada bir bünyemi şaşırtıyorum. Sizin pizza gibi dışarıdan da yiyorum tabii. Bünye şaşırtmak diyorum ona da, hani bünyemi şaşırtayım ki hep sağlıklı sağlıklı da olmasın diye, bu sizin bahsettiğiniz pizza gibi başta.
Tabii, tabii. Yani aynen kimse mükemmel değil. Yani dediğim gibi hepimiz bir aslında bu dünyada öğrenciyiz.
Evet.
Yani hani
Yaşam enini öğrenciyiz hatta.
yani ben eczacıyım diye mükemmel beslenmiyorum ama elimden geldiğince %80 hani gerçekten doğru beslenmeye çalışıyorum.
<laughs>
İşte NLP biliyorum ya da işte hipnoterapi yapabilirim kendi kendime diye hiç her zaman %100 mutlu ya da %100 hani her şeyim hallolmuş bir hayat tarzım yok. Yani hepimiz insanız.
Tabii insanız da.
Dolayısıyla da yani üzüntü olduğu zaman da üzüntüyü de yaşamak gerekiyor. Hani sevinçleri yaşamak gibi.
Kesinlikle
Çünkü hayat iniş çıkışlarla var. Hani doktora gittiğiniz zaman bir hasta hani hastanelerde bir monitöre bağlı olduğu zaman sizin babanız da anneniz de doktor bilirsiniz.
doğru.
Hani böyle çıkar iner, çıkar iner monitör değil mi? Kalp atışları. Hayatta da öyle yani iniyor çıkıyor, iniyor çıkıyor. Dümdüz olamaz. O zaman öldük demektir. Dolayısıyla yani iyisiyle kötüsüyle hepimiz insanız. İnsanlığımızı yaşıyoruz. Ama elimizden gelen ne varsa hani iyi şekilde yapmaya çalışıyoruz. Başka soru var mı?
Harikasın.
<laughs>
Soru görünmüyor. Sizin notlarınızda eklemek istediğiniz varsa oradan devam edebiliriz.
Vallahi kendinizi sevin, işte bol bol kitap okuyun, ne bileyim insanlara yardım edin. Yani gerçekten yardım ettiğiniz zaman çünkü bir alma verme dünyası, bir şey enerjiyi verdiğiniz zaman zaten siz de enerji size geri akıyor. Aşık mı olmak istiyorsunuz? İşinizi aşkla yapın. Ne bileyim, para mı kazanmak istiyorsunuz? Bir insanlara bir şeyler verin. Ne bileyim, birisi sizi sevmesini mi istiyorsunuz? Siz ona sevgi verin önce gibi. Yani bu enerjiyi dünyadaki dünyanın enerjisini gizli olan bütün bu evrenin sihirini çözdüğünüz zaman aslında her şey akıyor. Biraz akışta olun, yukarıya, büyük resme güvenin, kendinize güvenin. Öyle, <laughs> o kadar.
Çok güzel, harikasınız. Doyamadık gerçekten. Çok teşekkür Kıymetli bilgileri vaktinizden ayırıp ayrıca da bir saati geçtik hala konuşuyoruz.
Teşekkür ederim. Evet, gerçekten öyle.
Konuşmayı da seviyoruz. Böyle güzel oluyor.
<laughs> Evet, evet. Çok çok teşekkür ederim. Siz de beni davet ettiğiniz için. Burada katılımcılara sabırla beni dinlediğiniz için, güzel sorularınız için. Bu arada Sevgililer Gününüz kutlu olsun. Önce hakikaten her şeyi sevelim. Kendimizi, doğayı koruyalım, hayvanları koruyalım, etrafımıza sevgi verelim. Biz sevgimiz ne kadar artarsa biz de o kadar sevgi içinde kalırız ve inanın dünyayı artık sevgi kurtaracak.
Kesinlikle.
Eğer sevgi frekansında kaldığımız gün hepimiz bu dünyayı kurtaracağız ve gerçekten umarım daha kötü şeyler olmasını engelleyeceğiz. Dolayısıyla uyanma vakti, hem bilincimizin uyanması hem bedenimizin uyanması. Frekansınızı yüksek tutun, frekansınıza sahip çıkın diyorum ben. Lütfen iyi beslenin, iyi düşünün, iyi konuşun ve sevgi frekansında kalın. Çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz değerli katkılarınız ve bilgi paylaşımınız için. Siz zaten bilgiyi paylaştıkça kıymetlendiğine inanıyorsunuz. Bunu da biliyorum. Ayrıca çok teşekkür ederim Aylin Hanım. Onun haricinde size isterlerse bizi izleyenler nereden ulaşabilirler?
Ben teşekkür ederim.
Bunu da paylaşıp öyle kapatalım istiyorum.
Tabii ki benim Instagram'dan bana DM'den mesaj yazabilirler. Oradan açık. Ben bütün mesajlarıma cevap veriyorum. Seve seve oradan şey yapabilirim. Benim aslında bir YouTube kanalım da var. Bütün orada da izleyebilirler yaptığım şeyi. Bir de benim bir web sayfam var. Bütün bilgilerim aslında Instagram sayfamda mevcut, bio'da.
Çok teşekkürler. Tekrar çok iyi akşamlar.
Teşekkür ederim.
Sevgi ve sağlıkla kalın. Ağzınıza sağlık. Çok sağ olun.
Çok teşekkür ediyorum. Sevgiler herkese. İyi akşamlar. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.
Üzere.
Bay bay.
Hoşça kalın.
Teşekkür ediyorum.
Bay bay. Evet, ne kadar çok şey öğrendik değil mi değerli arkadaşlarım? Bugün pek çok şey cebime koydum ben de. Pek çok not aldım kendimce yayın esnasında. Umarım sizlere de fayda sağlamışızdır, katkı sağlamışızdır. Değerli konuğum Aylin Bal Taylor'a bir kez daha teşekkür etmek istiyorum. Ve tabii sizlere de iyi ki varsınız, iyi ki eşlik ettiniz bu güzel yayın yolculuğunda. Burcu'yla kısa kısa sohbetlerde bize sağ olun, var olun. Önümüzdeki hafta yine saat 9'da sürpriz bir konuğum var. Her zamanki gibi hafta ortası itibariyle size açıklamamı yapacağım. Sürpriz olsun. Hem böyle güzel, yarın da Sevgililer Günü böyle biraz dinamikle merak uyandırsın sizlerde. Hepinizin sevgi gününü kutluyorum. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Önümüzdeki hafta akşam 9'a Hep söylediğim gibi kime kimselere söz vermeyin. Yine birlikteyiz. Sevgi ve sağlıkla kalın o güne kadar. İyi akşamlar diliyorum herkese.